No, every time is uh, difficult because uh, when you come first time to the team, you don't know all the players.
E, takıma e, ilk geldiğin zaman ilk antrenman her zaman zordur.
You must to
Oyuncuları tanımıyorsun. Oyuncuların e, zihinlerine oyun anlayışını koymalısın.
inside the mind of the player. So it's not easy for me, it's not easy for the player, but step by step, sure we improve and uh, we get the result.
E, ne benim için ne oyuncular için kolay değil. Ama adım adım oyunu geliştirip sonucu alacağız.
Yes, I watch the team every time I follow the Super League in Turkey, but uh, unfortunately I come in one difficult moment for this team.
Evet, izledim. E, Süper Lig'i takip ediyorum Türkiye'de. Ama çok zor bir durumda e, bu takıma geldim.
They lose last five games. It's not easy for me, it's not easy for the player. Must to have confidence because we have uh, players with quality, but must to make the family.
E, son beş maçını kaybetmiş. Ne benim için ne oyuncu için kolay değil. Bir özgüven gelişmeli.
For me, Malatya must to first to be the group, because the power of the group, they kill all the individuality.
Çünkü kaliteli oyuncularımız var. Öncelikle bir takım olmalıyız.
No, my target is to don't lose. <laughs> What uh, I don't go in front of the player, I say uh, we go like a team there and uh, to lose the, the, the game.
Hedefimiz kaybetmemek. Oyuncu, tabii ki bu şu demek değil, oyuncuların önüne gidip biz e, zayıf bir takımız, oyunu kaybetmeyelim değil. Tabii ki öncelikle bir puan e, ve tabii ki mümkünse diğer iki puanı da almak.
No, I want to, to take minimum one point, if it's possible to take another uh, two points, because when they start the game, you have already one zero zero, you have one point.
Çünkü maç başladığında skor sıfır sıfır. E, bu yüzden bir puana sahipsiniz. Tabii buna iki puanı da ekleyip üç puan almak çok daha iyi.
If it's possible to take another two, it's very good. But we play with one team, good team.
Şimdi iyi bir takıma karşı oynayacağız.
Now they make sure when Montella come.
Montella'nın gelmesiyle beraber çok değiştiler.
Uh, we prepare this game.
Şimdi önümüzde bir hafta var ve oraya iyi bir mücadele için gidiyoruz.
We have one week, and sure, uh, we go there to fight. This is very important to me, to be aggressive, to fight, and nobody think Malatya already a team just to fight for relegation.
Bu çok önemli. Agresif olmak çok önemli. Mücadele etmek çok önemli. Hiç kimsenin de Malatya'nın kümede kalma mücadelesi veriyor diye düşünmesini istemiyorum.
No, I don't come here to fight for relegation.
Buraya ligde kalma mücadelesi için gelmedim.
I work in Turkey in three teams. Everywhere I have very good relation with uh, my taraftar, my fans.
Buradan önce Türkiye'de üç takım çalıştırdım.
Every time I have good relation.
Bulunduğum e, takımlarda da taraftarlarla her zaman iyi ilişkilerim oldu.
Now I give everything. I give my life for this team.
Şimdi her şeyimi, hayatımı vereceğim bu takım için.
I want to tell them to have confidence in Sumudica because I do my best to don't have any problem this year to go second division, and if inshallah we continue next year to fight for first, uh, eight position, because, uh, Malatya, they have fans who like football, who know football, and they deserve, uh, more than what happened here in last, uh, two, two years.
Onlara e, Şumudica'ya güvenmelerini söyleyeceğim. Çünkü elimden gelenin en iyisini yapacağım. Hiçbir problem yaşamamak için elimden gelenin en iyisini yapacağım. İnşallah gelecek sene de ilk sekize oynayan bir takım olacağız. Çünkü Malatya'nın futbolu seven ve futbolu bilen bir taraftarı var. Çünkü onlar son iki yılda olanlardan çok daha fazlasını hak ediyorlar. Onlara şunu söz veriyorum. Bütün gücümü vereceğim bu takım için, onları mutlu etmek için.
I promise them to give all my power to be happy and to go home after the game happy and to celebrate with the family of him.
Maçtan sonra eve mutlu gitmeleri için ve aileleriyle galibiyetleri kutlamaları için.